Meydanın sonu veliye kalırmış. Sayın Kaymakamım, değerli hazırım. Hepinize en derin saygı ve sevgilerimle, hürmetlerimle selamlıyorum. Laf cambazlığına gerek yoktur. Sazsız aşık olur da diyor, sözsüz aşık olunmaz. Bir de sizsiz aşık olunmaz be. Sizsiz aşık olunmaz. Rabbim kula çile vermez. Kula çile kuldan gelir. Şimşir başa darak gelmez. Kele çile kıldan gelir. Cefaiye bitmez çile, bu gemiksiz dilden gelir. Saygıdeğer hazır olun. Bu kadar aşk şiirleri okundu. Çeşitli dallarda şiirler okundu. Hepsinin yüreğine, hepsinin gönlüne sağlık. Nacizane ben de bu kadar aşka bir de vefasız şiiri okuyalım da. Verilen emekleri geri tepene. Hani söz vermiştim unutmam diye. Her sözünde böyle yalan mı vardı? Hiç bedel olur mu sahte sevgiye? Haklısın, haklısın, mazide kalan mı vardı? Aşkına düşünce olmuştum deli. Aklımız var idi uzun vadeli. Aramadın, aramadın zalim gittin gideli. Acaba bir engel olan mı vardı? Tutkumu, aşkımı söyle kim bildi? Tatlı bir sevdayı korku mu sildi? Telefonlar sustu, sesin kesildi. Tutsak edip esir alan mı vardı? İçime işledin canım kalmadı. İnsanlıktan çıktım, şanım kalmadı. İliğim kurudu, iliğim kanım kalmadı. İçinde zehirli yılan mı vardı? Can verirken bir bir yılan altında, canilik yaşanmış felin altında. Canım, canım diyen tatlı dilin altında cazıca yapılan plan mı vardı? Ey cefaim, öyle yaz ki hep gitsin. Emeğimi sen de geri tep gitsin. Elbette, elbette haklısın, boş ver yap gitsin. Ettiğin dünyada bulan mı vardı? Bulan mı vardı? Saygılar sunuyorum. Hürmetlerimle. İyi günler.